Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah.
Ey cemaat! Minbere cuma hutbesi için çıkmadım bilesiniz. Cuma hür insanlar için farzdır. Kalede Fransız bayrağı dalgalandıkça bizim burada cuma namazı kılmamız dinen sahih değildir.
Doğru. Sancaksız cuma namazı kılınmaz.
Doğru söylüyor. Bayrağımızı tekrar kalede dalgalandırıp Cuma'yı gölgesinde eda edelim.
Gölgesinde eda edelim.
Allah.